Merhaba, yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beş on dokuz yirmi yedi Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs burada on dokuz Eylül'e kadar kalacak. Venüs Aslan'da sosyal toplumdan daha farklı olmak için kişinin parasal değerlere verdiği önemi gösteriyor. Parasal değerlere fazla bağlılık toplumsal olarak dejenere olmayı da beraberinde getirecektir. Lükse, markaya, şöhrete ve sosyal yaşam içine girmeye meraklı olacağınız bir döneme giriyorsunuz. Hayatınızda biri yoksa ideal eşi bulmak için erkek, e, erkeklerin evlilik teklifi yapmaları için en uygun dönem. Kadınların saçlarında değişiklik yapmaları, modaya ilgilerinin artması mümkün. Venüs bildiğiniz gibi parayı da temsil eden bir gezegen. Aslan Burcu öncü olmak için, ego tatmini için e, düşüncesizce ortaya atılmayı, riskler almayı da gösteriyor. Durum böyle olunca kolay para kazanma isteğiyle spekülatif işlemlere e, ilginiz artabilir. Ancak bu dönem ekonominin durumu göz önüne alındığında borsadan ve spekülasyonlardan uzak kalmakta, fazlasıyla e, riskli girişimlere atılmamakta fayda var. Bekle, e, beklemede kalın, düşüncesiz davranışlar size para kaybı olarak dönebilir. Moda faaliyetleri, sanatçılar, sosyal barış ve huzur ön plana çıkacaktır. Kadınların kendilerini daha hara-, hararetli bir şekilde savunduklarını görebiliriz. Aslan Burcu söz konusu olduğunda kendini ifade etme şekli dominant olabilir. Özellikle liderler ifade şekillerine dikkat etmeliler. Bu dönem en büyük sakıncası kişiler e, zevkini tatmin konusunda kendilerini denetleyemeyebilir ve tecavüz vakalarında artış olabilir. Kadınlarımıza ve çocuklarımıza dikkat etmekte fayda var. Ee, videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız, kanal, kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir de YouTube şimdi hype diye bir şey çıkarttı. Ona rastlarsanız da lütfen tıklayın. Böylece algoritmada üst sıralara çıkmamızı ve videoların başkalarına da ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Katkılarınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.